Kaldırdım ellerimi ve seslendim bulutlara doğru. Ya Rabbim, bulutları kaydır. Duamla girmesin aramıza. Karıncaların dua, duaları bile yükselmiyor mu gök kubbeye? Benim dualarım da gelir herhalde. Yedi kat gök kubbeye Allah'ım böbreklerim ağrıyor. Tam konuşamıyorum ama sen zaten biliyorsun beni neden sınav ettiğini. Gücümden fazlasını verme bana. Karıncalara gücünden fazla yük veriyor musun? Yuvasını yapan karıncaları kıskanıyorum artık. Şarkı söyleyen Ağustos böcekleri gibi hissediyorum kendimi. Ben yaz geldiğinde şarkı söyleyip dans etmedim üstelik. Benim başka günahım var. Ben sadece karşılıksız sevdim bir adamı. Beni sevmeyen biriyle sınama artık beni. Bu hasreti al içimden. Benim gönlümde başka köşeye yerleşti sayende. Benim gücüm yetmiyor bitirmeye. Sen söyle gönlüme. Bulutlar çıksın aramızdan. Gökkuşağı falan lazım değil şimdilik. Sen söyle gönlüme. Yaşanmıyor çünkü böyle. Küçücük bir şey isteyeceğim senden. Evren için küçücük, benim içinse çok büyük bir şey isteyeceğim. Ciklet gibi bir şey işte.